Bazen hayal bile hak etmek gerekiyor, biliyor musunuz? İnsan hak etmediğini hayalini bile kurması bile mantıksızdır. Nasıl örneğin bir şeye hayal ettiysen, o doğrultuda bir mücadele verdiysen o hayalin gerçekleşir. Dünyanın bütünü zaten bir hayaldir, bir seraptır. O doğrultuda bir mücadele verdiysen. Örneğin hayalle ilgili şu makinayı ne umutlarla yaptık. Alanya'dan geldim. Buraya dedim on tane gelir. Nasıl gelir on kişi? Örneğin dört beş tane bayan geldi. Burada sırt sırta verdik, bayrakları yapıyoruz. İşte dört beş kişi geldi. Para için değil, bunu sevdikleri için. Bunu sevdikleri için gelse zaten dünya ayaklarına gelir. Ama para için gelenler hemen seni satarlar. Dünyalarını da ahiretlerini de seni de kendilerini de rezil rüsva ederler. Örneğin bir hayale hak kazandınız mı? Diyorum ya. Örneğin ben kendimden bahsedeyim. Burada oturuyorum. Bura belli büyük kocaman bir daire. Ama amaç yok. Nasıl amaç yok? Mücadele verecek insanlar kalmadı. Hayal ediyorsun işte, hayalimizi hani bir hayal hak ettiniz mi diye. Örneğin pat dedi biri çıktı geldi. Selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedim. Dedi ben İlahiyat Fakültesinde okuyorum. İyi mübarek olsun. Yalnız ben tek gelmedim. Hayırlısı. Ben sizi tanıdığım için beni de arkadaşlarımı da kovacaksınız. Kısmet derim. Sonra ama kovmadan önce ben babamdan size emanetim dedi. Hayırdır inşallah derim. Yani böyle bir hayal, yani normalde hayaldir işte. Benim babam Tekir'de altmış milyar banka borcunu Merkez Bankası'na babamın hayatı bitikken sen ödemişsin. Doğru mu diyecek? İsmini söyledi, babasını söyledi. Doğru. Benim akrabalarım şerefsizlik yapmışlar, yüz elli milyar iki bin sekizde para vermişsin. Düşmanlarınla işbirliği yapıp seni halka kötüleyip öldürmek istemişler. Bundan dolayı da hakkını helal et. Benim rahmetli babam, annem, daha sonra annem anlattı. Hatta iki bin, iki bin üçte bizim eve gelmişsin Tarsus'a. Demişsin ki ne burada tam bir ton altın var, sakın el vurmayın. Zamanı vakti gelince Kerim Usta sen hayatta olsan da olmasan da alır çocuklarına veririm. Annem büyük bir cahillik yapıp tılsımlı yeri açtırdı.
Çoğu kişi öldü. Hepimizin başına garip olaylar geldi. Sana kötüleyenlere baktım ki sonra araştırdım. Kötülüğün aslı bunlardaymış. Tekir'de sonradan öğrendim. Annem de söyledi. Bayram amcanın pantolon meselesi diyorlar. Pantolonu Menduh Şeyh Bedrettin'in müridi çalmış. Suç üstünüze kalıyormuş. Vahabi mezhebinden Bayram amca sabah namazına kalkıyor. Pantolonu, evrakları, konuyu anlatmayayım. Özet bir hayaldir neticede. Hayali fazla uzatmaya da gerek yok. Bayram amca neye uğradığını şaşırmış. Bütün servetini sana verip yanında hizmetçi olmak istemiş. Kabul etmemişim Bayram amca. Biz zaten Allah rızası için çalışıyoruz. Zor durumda olanlara veriyoruz. Biz posta oturup önüne kemik bekleyen köpeklerden miyiz? Biz Müslümanız. Cenab-ı Allah'ın emri çalışacaksın. Peygamber Efendimiz'in sünneti Müslümanlara yetişeceksin. Cenab-ı Allah'ın da emri Peygamber Efendimiz'in de sünnetidir. Yani hem sünnet var hem farz var bir şeyde. Neyse ondan sonra olayları anlattı. Ben ölecekmişim, Pozantı'dan yetişmişsin. Annemi hastaneye yetiştirmişsin arabanla. Sonra rahatsızlanmışım. Babam <laughs> bilmeyerek işte ben kızımı kefenli olarak görüyorum. Şu manyak mısınız oğlum bu çocuk ölecek deyip hastaneye yetiştirmişsin. Sonra ismimi katmışsın. Siz bu çocuğa ileride bakamazsınız. Cenab-ı Allah'ın emriyle ben ona bakar yetiştiririm demişsin. Annem, babam vefat etti. Annem zaten hayatı bitti. O tılsımlı yerden sonra o eve girilmiyor. Bir ton altın olduğunu söylemişsin de onun arkasındaki sırrı sen bilin. O kadar büyük kerametler gösteriyormuşsun. Bütün şeyhler geliyormuş. Sen kovuyormuşsun. Ben hoca şeyh değilim. <laughs> Normal bir Müslümanım, beni de dinimden imanımdan etmeyin diye. O kadar güzel şeyler anlattılar babam gel. Mescitte gece gündüz çalışırmışsın. Bir araya gelir. Hiç hoca şeyh demezlermiş. Baktım alimlere, hocalara, müftülere. Hepsi mal, mülk, makam. Sen sen neyin varsa vermişsin. Benim iki defa hayatımı kurtarmışsın. Babamın hayatını kurtarmışsın. Benim ve akrabalarımın sana yaptıklarından dolayı hakkını helal et. Biz hata kusurumuzu telafi etmek için yanımda da aynı Diyanet'ten birkaç tane bayan arkadaş geldik. Sana anlattım. <laughs> Sizi kovar ama ben babamın emanetiyim diye emaneti kabul eden emanetin misafirini de kabul eder. Dediler kimi internet kimi burada bir şeyler yaptılar ve gelen rahmetle zaten hepiniz bir hipnozdan kurtulur gelirsiniz de. Dar zamandaki insanların dostluğunu, arkadaşlığını sonraki gelenlerin hiçbiri tutmaz. Hayal, hayaldir diyoruz ya, hayal güzeldir. Hayale hak kazandınız mı?
Bir hayalde hayal edebilmek için ona da hak kazanmak lazım. Acaba hakkımız var mı yok mu? Zaten hayatı bitip öbür tarafa gidecek. O buraya yetişmezse. Buraya yetişirse Cenab-ı Allah onun bitmiş hayatına hayat verecek. Bize verdiği maddi manevi de kendine olacak. Biz de oradan bir gayretle yeniden ya Allah deriz. Hani diyorum ya. Hayali hayal etmek de güzeldir ama o hayale hak kazandınız mı? Herkes çalarken, çırparken, barda pavyonda gezerken biz hayallerimizi, umutlarımızı, sevdiklerimizi geride bıraktık ve karşılığında insanlık dışı bir vahşetle karşılaştık. Bu makineler çok hızlı, dünyanın en hassas makinalarını ben üretiyorum. Bana deli diyenlerin kendileri deli. Çalıyorlar, çırpıyorlar, harem kuruyorlar, milletin namusunu, şerefini ayakları altına alıyorlar, her türlü pisliği yapıyorlar. Ya ben de günahkarım da bunların dediği kadar değilim. Hesaplasanız bir tavuğun var ya, yumurtlayan bir tavuğun bu ülkeye faydası kadar faydaları yok. Sizden çaldıklarıyla sizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok ediyorlar. Bu iki yüz. Ha, tamam. Tamam. Ben kesmeye başlıyorum. Yok, unutmuşum ama. iki yüz. Bu şey, bu simli olan. Bu iki yüz yirmiye mi ayarladım? Öbür makineyi biliyorum. Üç buçuk senedir. İnsan arabanın direksiyonuna da iki yirmi olacak herhalde. Heh. Evet, iki yirmi. Şu an istediğim malzemeyi peynir gibi keser. Düşünsenize, bir hayale bile hak kazanmak gerekiyor. Evet. Bunlar çok zevkli biliyor musun? Alıştığı zaman insan bütün derdini unutuyor. Yarın bayanlar bunu görse, niye bayanlar diyorum? Bu iş hassas olduğu için, bayanların da dikkat alanı fazla olduğu için, bakın şu, seni seviyorum, bunları onlar yazıyor. Mesela benim yaptığım işi de bayanlar yapamaz. Yapar da zorlanır. Bunu bayan böyle büyük bir zevkle, düşünsene bir Allah lavzası yazıyorsun. Bir eve gidiyor, her gün sevap yazılıyor. Muhammed Aleyhisselam yazıyorsun, sürekli sevap yazılıyor. Bir tane bayrak yapıyorsun, şehitlerimizin hoşuna gidiyor, Cenab-ı Allah'ın da hoşuna gidiyor. Her yerde seni koruyor Cenab-ı Allah. Allah'ın hikmetine bak. Siz bu hikmeti bırakın, uçan kaçan akıl hastaları. Vallahi billahi bunların bir tavuğun faydası kadar bu ülkeye yok. Zarar mı? O kadar değerli insanları götürdüler ki bunları bin defa idam etseniz az gelir. Recep Tayyip Erdoğan da dahil yani.